Bu Ankara Savaşı'nda Timur Çelebi Mustafa'yı al, alıp Semerkant'a götürmüştü.
Küçük Şehzade'yi.
Küçük Şehzade'yi.
Evet.
Sonra bu geri geldi. Bu Aydınoğlu Cüneyt Bey'le birlikte Çelebi Mehmet'in de isteğiyle tabii bunları Bizans altına sanki böyle bir gözetim, rehin, rehin olarak bıraktı.
Rehin.
Bir kere bu on altı yıl ne yaptı bu Mustafa? Tarih bunu bilmiyor ne yaptığını, değil mi?
on altı yıl ne yaptığını tarih bilmiyor, bilemezdi. Yani çok e, teferruatlı kaynakların olması ve okunması lazım ama rehin olan, yani hostaj dedikleri şey dillerinde, Batı dillerinde rehin fonksiyonunu götüren bir hükümdarın bir şey yapması pek mümkün değildir.
Hı.
Fantazidir. Şimdi mesela Cem Sultan ne yaptı Papa'nın yanında altıncı Alexander? Hepsi fantazi. Bir film yapıyorlar. Efendime söyleyeyim, orada e, şey Avrupa filmi bu, Borgia'lar. Yani böyle bir şey gibi, marchand de tapis derler. Hani halı taciri bir Mağripli sanki Fransa'da.
Kafasına sarığı sarmış.
Zeki ve güzel olanı işte oradaki kadınları nasıl tavlar, işte adamlara falan nasıl sempatik görünür falan bir, bir şey.
Evet, bir royalty orada var.
Bakalım o Cem öyle mi? Yani başı bir beladan geçmiş gelmiş bir adam. Kimine de sorarsan bizim şey gibi e, çok enteresan biliyorsunuz. Mutafçiyeva Vera, Bulgarların ünlü Osmanlı tarihçisiydi. O da bir Cem Sultan yazdı. Ümitsiz, berbat vaziyette falan. Yani bunların kaydı kuydu yok çok zaten.
Evet.
Ki bu daha Avrupalıların ortasında siyasi çekişme, Papa mı tutacak, Fransa Kralı Charles mı tutacak, ne yapılacak, işte Bayezid'le devamlı pazarlık falan, yani biraz takip edilen biri.
Tarih değil bu, rivayet.
Şimdi Bizans denen zaten artık şey devlet, böyle marjinal bir devlet. Onun zindanlarına yahut sarayına gönderilmiş, rehin olarak verilen bir Osmanlı şehzadesinin kaydını kim tutacak? Bizanslılar tutmuştur. Nerede o on beşinci asır Bizans vesikaları?
Evet.
Bizimkiler nerede? Yani düşününüz ki şimdi biz burada Çelebi Mehmet diyoruz, İkinci Murat diyoruz. İkinci Murat devrine ait vekainamelerin hepsi İkinci Murat'tan sonra kaleme alınan şeyler.
Evet.
Yani çok ilginç bu.
Yaşanırken tutulmuş kayıt değil.
Çağdaşı yok.
Evet.
Çağdaş İkinci Murat şeyleri var. Dukas gibi, Kalkokondilis gibi. Onlar çok daha güzel.
Yani mesela ben baktım Halil Bey çok kullanır bunu, talebeliğimizden beri biliriz, İnalcık. Sonra şey çok daha literer bir şekilde aktarmıştır onu Yılmaz Öztuna.
Üstüne. Hmm.
Bayağı o Dukas'ın hoş tariflerini falan, yani ikinci Murad'ı anlatışını falan.
Hmm.
Ama bu yani ben şimdi mesela içtimai vaziyeti, ordunun vaziyetini, sayıları arayacağım kaynakları Bizans'ta bulamam, Osmanlı'da hiç bulamam. Osmanlı'nın tahrir defteri gibi, kadı sicili, mahkeme kayıtları gibi, mühimme benzeri karar defterleri gibi şeylerini İkinci Murat devrinde bulamazsınız. Onlar ancak Fatih sonu ve hatta işte şeyde, Bayezid'de, ikinci Bayezid'de. Yani bizim arşiv birdenbire on altıncı asırda başlıyor zenginleşmeye.
Sonradan tutulmuş kayıt. Evet.
Bunu bilmek lazım.
Yazık ama.
Bunun üzerinden konuşmak lazım. Arşivlerimizin zenginliği sonsuzdur. Hoş, zenginlik illa şeyle olmaz, sayıyla ve tonla olmaz. on bin ton evrakın olur da bir halta yaramaz yani fazla.
Evet.
Anladın mı? Şimdi elektrik idaresinin arşivine girsen, ooo ne arşivi ya.
<laughs> Bütün abonelerim vardır.
E, işin yoksa bak, bir meraklı arkadaşın da işine de yarayabilir. O yorumun nasıl gideceğini bilemezsin ama e, evrak nedir yani? Nerede kıymetlenir? Neye cevap verir? O tartışılacak bir şey. Şimdi biz onun için bunu pek bilmiyoruz ama bilinen bir şey, bir uzun zaman sonra İkinci Murat, genç padişah tahta çıkar çıkmaz Bizanslılar yapacağını yapıyorlar. Yapmakta hakları ve görevleridir kendi açılarından.
Hakları ve gö- evet.
Ee, Şehzade Mustafa'yı, amcayı ortaya salıveriyorlar. İşte o çok kötü.
Nasıl büyük bir krizin ilk tahta çıktığı günlerde büyük bir krizin içinde zavallı on altı buçuk yaşındaki, evet, İkinci Murat.
Büyük bir kriz yani, birdenbire o genç padişah, genç general bu şeyle, bilmiyorsun tabii, Mustafa'nın karakterini de bilmiyorsun. Hala aklı başında bir adam mı, askerlikten hala anlıyor mu yoksa hiçbir şey bilmiyor mu? E, dini bütün mümin bir mi yoksa alkolik bir şey mi olmuş, çekici? Bütün bunlar hep tahmindir. Kişilikler doğru yazılmamıştır raporlar. Yani
Övücü yazılmıştır herhalde. Hiç gerçek yazılmamıştır.
ha neye yazılsın, ne bileceksin? Yani ne diye şimdi oradaki rehin şehzadeyi methetsin biri? Övücü yazılan var. İkinci Murat'ı yazıyor Dukas. Yani haklı da hayran da hakikaten. Değil mi?
Evet.
Ama yani oradaki rehin şehzadeyi niye methetsinler?
Kim incelesin onu tabii.
Osmanlı Sarayı'nda da rehinler vardı. Her zaman Kırım Hanları'nın çocuklarından birileri vardı.
Öyle mi? Bu gelin gelenek yani bu.
Tabii tabii müteferrika tabii canım yani adam orada ayaklanır falan. Sonra Erdel Bey'i vardı, oğulları, Boğdan Eflak Voyvodalarının çocukları vardı. Kim o mesela, bir tanesi söyle.
Ha?
Kim ben, ben beni sınav mı?
Tabii Boğdan Bey'i kim? İşte meşhur Kantimir, Dimitri Kantimir.
Hmm.
Burada uzun yıllar oturdu İstanbul'da ve müthiş Farsça, Türkçe, Arapça falan müthiş musiki bilgisi. Yani Fransızca, Latince, Yunanca falan da biliyor. İşte bizim ilk Osmanlı tarihinde o yazmıştır Hammer'den evvel. Yani Hammer'den evvel yazılan iki Osmanlı tarihi var. Biri onunki, biri de Tableau Général de l'Empire Ottoman dediğimiz idari tarih açısından çok kıymetli olan Muraja Doson.
Hmm.
Yani Murat Tosunyan, Ermenidir, Osmanlı Ermenisidir.
Ermeni yaz. Hmm.
İsveç dragomanıdır, tercümanıdır. Fakat iyi hizmetinden, başarısından dolayı İsveç sonunda onu naturalize etti, tabaya aldı ve sefir yaptı. Sefir dediğin İsveç'in sefirleri öyle Fransa, Avusturya falan gibi şey derecede değil.
Yüksektir. Hmm.
Ambasadör, hayır, minister düzeyindedirler hep ama oldu.
Hmm.
Bu arada o kitabı yazdı. O kitap mesela ideolojik yansıması, eğrileri doğrularıyla çok önemli. Bunlardan biri Dimitri'nin işte bu da bir nevi hostajdı.
Hmm.
Çok önemlidir o şey, rehin müessesesi.
Şimdi bu Çelebi Mustafa Çanakkale Boğazı'nı geçerek Bursa'ya geliyor. Değil mi? Ulubatçay'ın.
Geçer, Yusuf Çanakkale Boğazı'nı geçene kadar herhalde turistik vapurla yahut otobüsle gelmiyor.
Tabii canım. <laughs>
Çıktığı yer Osmanlı Rumelisi. Bütün Osmanlı Rumelisi'ni devire devire eline ala ala geliyor. Adam padişahın kardeşi. Ve Bursa'da padişah karşılıyor bunu. Nasıl karşılıyor? Herhalde davulla değil. Yeniyor. Çok önemli bir şey. Yeniliyor öbürü ve bitti. Bitti mi? Hayır. Bu sefer kim çıktı? Küçük Şehzade kardeş çıktı. on üç yaşında. O çıktı bu sefer Anadolu tarafından. Onu şey yapması lazım bu sefer. Onu da gene yeniyor.
Hep bunlar tahta hak iddia ederek çıkıyorlar değil mi?
Ama ama bunlar çok önemli şeyler.